Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on sekiz Haziran Perşembe, Belmont Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yedi koşulu bir Amerika yarışları var. Ancak çalışmalarımız bayağı çıkan atları bekledim arkadaşlar. En azından daha rahat e, oyunlar otursun. O şekilde bir program yapayım istedim. E, tabii haliyle biraz da vakit geçti ama e, en azından e, bir saat civarı bir önceden ve altılıya aslında bir buçuk saat öncesinden de e, sizlere ulaştıracağım yani. E, gelelim bugünkü koşulara, fazla bir şey yapmayacağım arkadaşlar. E, uzatmayacağım. Hemen birinci koşudan itibaren ben size yedili plasa ayağı ve aynı zamanda üçlü ganyan ayağı olduğu için de en azından bu ayağa da bir açıklama gereği duydum. E, birinci koşuda Maiden dişilere ait iki yaşlı e, İngilizlerin bin metre kum yarışında bir ve dokuz on safkanlar ekürü burada arkadaşlar. Oranlara gelecek olursak Altınoğlu safkan bir nokta altı, üç nolu safkan üç buçuk lira, beş nolu safkan beş lira, dört nolu safkan beş lira, sekiz nolu safkan dokuz lira, yedi nolu safkan dokuz lira ve bir nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Ee, burada da benim en öncelikli olarak e, tercih edeceğim safkan en azından bir Mark Casse gibi usta antrenör e, nezaretinde olan e, Altınoğlu Make Me Ship, bir Into Miship gibi çok iyi bir orijinal sahip olan bu safkan Jose Ortiz gibi usta jockey ile bence ilk e, şansı bu safkana verelim. Yani bu normal şartlar altında bu safkanın kazanması gerekiyor. Yani en azından ben çünkü rakip olarak bir iki nolu safkanı önerecektim ama o da yarıştan çıkınca, çünkü bir diğer Into Mischief temsilcisiydi. E, her şeyle o da dört dörtlüktü yani ama demek ki biraz eksikliği varmış ki e, atı yarıştan çıkarmışlar. O yüzden ben Altınoğlu safkanı burada bayağı bir ön planda tutuyorum arkadaşlar. Eğer at yazmak isterseniz de dört nolu Plesur Lucky, bir Carpe Diem temsilcisi olan bu safkanda Luis Saez'de e, yazılabilir arkadaşlar. Ama Altınoğlu safkan normal e, yedili plaseler için bence banko adayı. E, ama dediğim gibi dört nolu safkanda e, tercih ederseniz bu atı da yazabilirsiniz. Günün altılı ganyan ayağına geldiğimiz zaman bir satış koşusu var. Şartlı bir e, şartlı bir diyorum pardon şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre kum yarışında sekiz safkan var burada. bir nolu safkan bir nokta iki, üç nolu safkan üç lira, sekiz nolu safkan beş lira, beş buçuk lira, sekiz nolu safkan beş buçuk lira, altı nolu safkan altı buçuk lira, beş nolu safkan sekiz lira, yedi nolu safkan da on altı lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Benim burada baktığım zaman en azından performans olarak çok bayağı üstün gördüğüm, yani bu gruptan da bayağı bir farklı e, gözüken bir nolu Shift Now It All, bir Flash Bull temsilcisi olan bu safkan Luis Cardenas gibi iyi jockey ile zaten performans olarak da bayağı iyi. Çünkü son altı yarışa baktığın zaman dört yarışını kazanmış, bayağı bir formda bir isim. İşte bir tek e, korkutan beni bu satış koşusu oluşu ve bir biraz da düşük ikramiye ile neden koşuyor bu safkan oluşu arkadaşlar. Onun dışında bu safkan bu grubun çok çok üstünde. Ben bu safkanı sığınacağım arkadaşlar. Bir nolu safkanı ben sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Eğer normal yarışını yaparsa zaten güle oynaya ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Çünkü bu rakiplerinden bayağı bir üstün arkadaşlar. O yüzden bir nolu Shift Now It All benim size önereceğim banko isim arkadaşlar.
Günün ikinci ayağında satış koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldiğim zaman e, burada baktığınız zaman on üç safkan var ama bir, beş, on bir ve on üç nolu safkanlar yarıştan çıkmış arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani bir, iki, üç, dört tane safkan yarıştan çıkmış. E, zaten burada da görüyorsunuz. E, oranlara gelince dokuz nolu safkan iki lira, on nolu safkan dört lira, altı nolu safkan beş lira, dört nolu safkan altı lira, üç nolu safkan sekiz lira, iki nolu safkan on dört lira, on iki nolu safkan on sekiz lira, yedi nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Ee, burada biraz e, ben farklı bir yaklaşım yapacağım. E, size en azından bu açıklamasını da yapayım. Arkadaşlar altılı koşmasına şu anda bir buçuk saatlik bir fark var. E, gördüğünüz gibi oranlarda da yüzde yirmi sekizlik bir orana sahip olan bir dokuz nolu safkan var. Ben e, en yakın rakibine baktığım zaman en azından iki katı bir fark var. Yani yüzde on dörtlük bir üç nolu var. dokuz nolu safkanda yüzde yirmi sekizlik bir A G F oranı. Ben burada e, kafaya bu on iki nolu Bad Guy'ı vereceğim arkadaşlar. Yani yurt dışında şu anda on sekiz liralık bir ganyana var. Türkiye'de de şu anda e, A G F'lerde yedinci sırada. Ben neden bu on iki nolu safkanı kafada veriyorum? E, size en azından bunun açıklamasını yapayım. Arkadaşlar bu safkanın e, ekürleri yarıştan çıktı. Yani bu on iki nolu safkan kazanırsa güzel bir sürpriz bir at bulmuş oluruz. Ama diyelim ki burada dokuz nolu e, safkan kazanırsa A G F çünkü şu anda o kazanırsa da yine on iki geçerli olacak arkadaşlar. Çünkü ekürleri çıkmış olduğu için. Ama on iki kazanırsa çok farklı, daha yüksek bir ikramiye verir. En azından böyle bir avantaj olur e, diye düşünüyorum. Çünkü ben genelde bu şekilde yapıyorum ama biraz e, yarışın koşmasına birkaç dakika kala yapıyorum. Çünkü eğer bu aynı oranlar devam ederse zaten o, o safkanı o zaman tek olarak bile geçebiliyorum. on iki nolu safkanı yazacağız arkadaşlar. En azından neden yazacağımızı size açıkladım. Daha sonra üç nolu Jerome Avaneo, bir Speightstown temsilcisi Dylan Davis'te yazılması gereken çok formda bir isim arkadaşlar. Bu üç nolu safkanı yazacağız. Daha sonra on nolu Warrior Pers-, e, Persecution, bir Curling temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olan bu safkanda kuponlara yazacağız. Daha sonra altı nolu Cabinet Peak, bir Broken Wolf temsilcisi Manuel Franco da iyi bir jokey arkadaşlar. Bu safkanda iyi durumuyla kuponlarda yerini almalı ve son olarak da iki nolu Impossible Odds, e, Junior Alvarado ile start alacak olan bu safkanda kuponlarda yazalım. Ha, ben buraya on iki, üç, on, altı ve iki nolu safkanları altılığınız için öneriyorum arkadaşlar. Ama siz eğer dokuzu yazmak isterseniz e, aslında burada mantıken de yazılır. Neden yazılır? Çünkü eğer dokuz kazanırsa iki misli olur arkadaşlar. En azından böyle bir avantajınız da olur. Ama dilerseniz yazın. E, çünkü <laughs> bakarsanız A G F bir anda değişebilir. Çünkü herkes şimdi bu on ikiye yüklenecek haliyle. Hani son bakarsınız son dakikada bir bayağı yüksek olursa da e, A G F'lerin e, biraz kaderini yerini değiştirebilir. Ama isterseniz e, dokuzu da yazın. E, eğer son dakikalara kadar bakın e, A G F'de bu kadar fark varsa o zaman e, hiç ellemenize de gerek yok. Ama dediğim gibi e, dokuzu yazıp da dokuz kazanırsa da iki misli olur arkadaşlar. En azından böyle bir avantajınız da olur yani.
Gelelim üçüncü ayağa, maiden satış koşusu üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusunda. Burada da baktığımız zaman bir ile on üç ekürü ama burada çıkan atlar var. dokuz ve on üç nolu safkanlar yarıştan çıkmış. Ben burada şimdi e, aslında aynı taktiği burada da uygulayabiliriz ama e, burada biraz yüzde yirmi iki ile favori olan bir at var. E, yüzde on altılık bir beş nolu safkan var ama arada bir yüzde altı var. Şimdi bir buçuk saat içerisinde bu oran değişir mi değişmez mi? İşte onu e, kestirmek zor. Eğer oran değişmeyecek olursa ben orada iki yerine biri yazarım. Çünkü neden? En azından çifte avantaj olur. Bir gelirse bomba olur. Çünkü gerçi bakın <laughs> bire de yüklenmeler başladı. E, yurt dışında şu anda ben oranları size söylemedim herhalde. E, yurt dışında oranı şu anda birin yirmi. Yani en sonuncu at. Yani millet bu taktikle oynuyor. Yani onu söyleyeyim. Neyse ben oranları söylemedim büyük ihtimalle. Ben oranları sayayım. üç nolu safkan iki nokta iki. iki nolu safkan üç nokta üç. beş nolu safkan beş buçuk lira. altı nolu safkan yedi lira. dört nolu safkan yedi buçuk lira. sekiz nolu safkan on dört lira. on nolu safkan on dört lira. on bir nolu safkan on sekiz lira. Ve bir nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Benim burada size önereceğim en azından eğer son dakikalara kadar baktığınız e, oranlar bu şekildeyse iki yerine biri yazabilirsiniz arkadaşlar. En azından bunu söyleyeyim. E, ben yine tuttuğum safkanları size sayayım. Benim burada öncelikli olarak ben dört nolu G G Cam bir Limes Map temsilcisi olan bu safkanı Hemen Harkey ile ben ilk safkan olarak öneriyorum. E, yetmiş üç handikap puan almış ama bu safkan bir kez koşmuş, sekizinci elde etmiş. Yani bayağı iyi bir gruptan gelmiş arkadaşlar. Yani buradaki sekizinciliği bile hani bu gruptan bayağı iyiymiş ki e, bu safkana yetmiş üç handikap puan vermiş. Zaten orijin de çok iyi. Bir Lions Map temsilcisi, yani kan hattı olarak bayağı önde. Ama bu jockey işte biraz kazanma e, özürlü ama en azından böyle bir fırsatı da bakarsınız geri çevirmez. E, yurt dışında da şu anda bayağı bir beşinci altıncı sırada olan bir safkan. Ha, gelirse de Türkiye'de de sürpriz şu anda. O yüzden bu dört nolu safkanı bence ilk safkan olarak yazalım arkadaşlar. Daha sonra üç nolu Quidi, bir English Channel temsilcisi Kendrick Carmouche'ya start alacak olan bu safkanda çok iyi bir çim orijini var arkadaşlar. E zaten e, grubun en yüksek handikap puanına sahip bir isim. E, kuponlarda yerini almalı. Daha sonra beş nolu Masteroid, Masterio, bir Mizen Mas temsilcisi Michael Luz ile start alacak olan bu safkanlar sürekli ikincilik peşinde yapıyor. Artık bugün de bakarsınız bir birincilik sıkıştırabilir arkadaşlar. Kuponlara yazacağız. Daha sonra iki nolu Speedball, bir City Zip temsilcisi, iyi bir orijine sahip. Jose Ortiz'e start alacak olan bu safkanda bir kez koşmuş, altıncılık elde etmiş ama hani handikap puan düşük ama bugün sevdiği piste geliyor bu safkan. Bence burada iyi hazırlıklarla, çünkü bayağı iyi hazırlıklar var. Zaten antrenör Linda Rice de bayağı iyi bir antrenör arkadaşlar. Kuponlara yazacağız ve son olarak da sekiz nolu Hostile Witness, bir Verrazano temsilcisi olan bu safkanda Luis Saez'e kuponlara yazacağız. dört, üç, beş, iki ve sekiz on safkanlar benim burada size önerdiğim safkanlar arkadaşlar.
Günün dördüncü ayına geldiğimizde satış koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre kum yarışında burada hemen oranlar aktaralım. bir nolu safkan iki lira, dört nolu safkan iki buçuk lira, altı nolu safkan üç lira, beş nolu safkan sekiz lira, üç nolu safkan dokuz lira, iki nolu safkan on iki lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar burada performanslara baktığım zaman bayağı birincilik seven safkanların bir arada olduğu yarış. Yani çok denk safkanlar bir arada. Ha, mümkünse ben bu ayağı kapatırım arkadaşlar. Çünkü e, burada hepsinin bence altı safkanın da geliri olan bir ayak. Ama öncelikli olarak ben bir nolu It is It's All Revolent bir Hartspoon temsilcisi Romeo Ramsey Marak'la ben ilk şansı bu safkana öneriyorum. E, bu, bu safkana şansı veriyorum arkadaşlar. E, daha sonra altı nolu I Love Jackson bir Float Out temsilcisi Jose Lescano start alacak bu safkanda zaten son altı yarışın beşini kazanmış formda bir isim. Ve son olarak da dört nolu Proven Reserves bir Flatter temsilcisi Manuel Franco ile de yine yazılması gereken bir diğer isim oldu. bir altı dört öncelikli olarak kupona yazalım. Eğer bir hatta yazabilirseniz bu üç nolu Prioritze bir T Z temsilcisi Eric Changel'ı da kuponlara ilave edebilirsiniz. Ama dediğim gibi zor bayak. Ben bu aya yani riske girmek istemiyorum derseniz de kapatın arkadaşlar. Yani benim burada e, bu tip yarışlar genelde patlıyor. Benim ta, e, önerim bu ayağı kapatmanız. Ama dediğim gibi az atla geçeceksiniz bir altı dört. Eğer bir atla yazarsanız üç. Ama baktığınız çıkamıyorsanız da e, geri kalan o iki atı da ilave edin arkadaşlar. Günün beşinci ayına geldiğimizde şartlı dişilere ait üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusunda burada da on beş safkan gözüküyor. yedi, on üç, on dört, on beş nolu safkanlar da yarıştan çıkmış. dokuz nolu safkan iki buçuk lira, dört nolu safkan dört lira, bir nolu safkan dört buçuk lira, beş nolu safkan altı lira, on iki nolu safkan yedi lira, on nolu safkan sekiz lira, on bir nolu safkan on iki lira ve üç nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip. Benim burada size önereceğim safkanlar arkadaşlar öncelikle dört nolu Barrel of Destiny işi bir Brooks Race Cat temsilcisi Luis Saez gibi usta jokeyli start alacak olan safkanda son iki yarışını kazanmış çok formda bir isim arkadaşlar. Bu dört nolu safkanı ilk safkan olarak yazalım. Daha sonra on iki nolu Summer at the Spa bir Summer Front temsilcisi Jose Ortiz'de start alacak olan safkanda geçen yıl bir yarış koştu ve o yarışta kazanmış e, kalite bir isim. Bugün de e, Manuel e, Jose Ortiz'de yine etkili yarış koşmasını beklediğim bir isim olacak. Daha sonra dokuz nolu Astroria Keaton, bir Keaton Joe temsilcisi çim pistin etkili aygırı e, Jose Lescano ile start alacak olan safkanda kuponlarda yeni almalı. Daha sonra bir nolu Morning Colors, bir Midshipman temsilcisi Joel Rosario gibi usta jokey start alacak olan bu safkanda yine usta antrenör Christophe Clement e, nezaretinde olan bir safkan. E, bu, bu safkan da yüz üç gün önce yarış hayatına başladığı tek yarışı da kazanan bir isim arkadaşlar. Kuponlarda yazacağız. Ve son olarak beş nolu Marquette Legacy, bir Gia Ponti temsilcisi, iyi bir orijine sahip. John Velazquez gibi usta yılların pilotuyla üstünde olunca da ben bu safkanı yine kuponlarıma yazacağım arkadaşlar. dört, on iki, dokuz, bir ve beş nolu safkanlar benim burada size önerdiğim safkanlar arkadaşlar.
Günün son koşusu Critical Eye Stakes koşusu. Dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışında altı safkan gözüküyor arkadaşlar. iki nolu safkan bir buçuk lira, beş nolu safkan iki lira, üç nolu safkan altı lira, bir nolu safkan yedi buçuk lira, dört nolu safkan on lira ve altı nolu safkan da on altı lira gibi orana sahip. Arkadaşlar ben de burada en azından hiç fazla söz tutmadan en azından bu gruptan biraz daha üstün olduğunu gördüğüm Jose Ortiz'e start alacak olan iki nolu Ratal Noskowski, bir Drosmeyer temsilcisi. Ben bu yarışı normal şartlar altında kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Eğer alternatif ikinci banko arayanlar için bence bu iki nolu safkan ideal bir banko adayı. Yani normal şartlar altında bu safkanın geçilmemesi gerekir. Ama illa da yanına at yazacaksanız da bu beş nolu Morn Miship, bir Into Miship gibi kum pistin iyi etkili orijinine sahip olan bu safkanda Manuel Franco ile yine etkili bir yarış koşup bence iki nolu safkanın en ufak hatasını affetmeyecek kadar formda bir isim. Zaten bu yılı başlangıcında da yani koşmuş olduğu iki yarışı kazanan yine formda iyi isim arkadaşlar. beş nolu safkan. iki nolu safkan benim küçük ve risk sevenler için, ikinci banko arayanlar için bankom. Ama at yazmak isterseniz de bence beş nolu safkanı ilave edebilirsiniz. Arkadaşlar e, bu videomuzda sadece e, üyelere özel, artık bundan sonra sadece gündüz tek yarışı olan yarışlarda, yani gündüz yarışını ben normal herkese açık yapıyorum. Akşam yarışları artık içinde yerli yarışta olur. Bu Amerika yarışları da olabilir. Yani sadece üyelere özel arkadaşlar. Bunu da bilginizi alayım. Zaten bu üyelerle ilgili kısa bir video hazırlayacağım ben en azından. Çünkü bazen girişte sıkıntılar yaşanıyor. En azından üyelerin nereden nasıl gireceğini veya üye olmak isteyenlerin nasıl olacağı hakkında küçük bir video en azından sizin bilginize olsun diye e, biraz sonra sunacağım yani bu videodan sonra. Arkadaşlar fazla sözü uzatmadan bol kazançlar dileğiyle yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.